Hint Horozu Muğla kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Size bugün tavuklarımızın son nokta veya son nokta durumlarını göstereceğim. Öncelikle neler oldu onları göstereyim size. Şu hayvanlarımız burada tabii ki de. Evet, gördüğünüz gibi kümes arkadaşlar bit basmıştı. Ama korkmayın arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi durun. Dur netlesin. Evet. Bit ilacı attım arkadaşlar. Burada şöyle kapatıyorsun işte. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar abonemiz 93'tü. 92'ye düştü. Ama yine de olsun arkadaşlar. Size yine de teşekkür ediyorum herkesten. Beni takip eden herkese teşekkür ederim. Evet, bu kapı da böyle. Şöyle arkadaşlar, burası civcivler dövüşürse diye. Evet arkadaşlar, bu tavuğumuz yumurtluyor arkadaşlar. Bir tane yavru almayı düşünüyorum. Gördüğünüz gibi yumurtası arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şöyle arkadaşlar. Yumurtalarımız böyle. Evet, şu yumurtalarla arasındaki fark ne? Herhalde bu şu yumurta bunun herhalde. Arasındaki fark. Ya böyle arkadaşlar. Bu tavuğumuz buraya forluk yaptım arkadaşlar burada. Yavrularımızı gösteririz arkadaşlar. Bizim sarı kızımız ve kara kızımız yumurtluyor arkadaşlar. Horozumuz burada. Horozumuz Cantosun'dan gelmiştir arkadaşlar. Damızlık sahibi Cantosun'dur. Bu hayvanımızdaki çiçek geçmiştir ama yüzü yavaş yavaş kırmızıya dönecek arkadaşlar. Şöyle hayvanların biraz daha ışığını arttırayım. Yok, çok arttırdık. Şöyle görün. Şu hayvanlar biraz daha görün. Şöyle. Evet arkadaşlar, burada bunların yumurtası var mıydı? Evet var, bir tanesi bu tavuğun yumurtası. Bu tavuk da buraya yumurtluyor arkadaşlar. Durun. Biraz arkaya. Bakın arkadaşlar, buraya yumurtlamış bu da. Oo arkadaşlar, iki tane var burada. Oo arkadaşlar. Buraya yumurtluyormuş bu tavuk. Buraya yumurtluyormuş arkadaşlar. Ben vallahi bir tane zannediyordum. Tavuğun burada üç tane yumurtası varmış arkadaşlar. Üç tane yumurtası varmış. Ben bu tavuk yumurtlamıyor zannediyordum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu yumurtaları ayıralım. Bu yumurtaları ayıralım arkadaşlar. Evet, üstüne siyah tavuk yazalım. Sonra, ama şimdi değil. Evet arkadaşlar, buraya yumurtluyormuş tavuğumuz. Ben bir tane zannediyordum arkadaşlar. Üç tane varmış ya. Şaşırdım. Burada üç var. Toplamda altı yumurtamız olmuş oldu arkadaşlar. Bu tavuğun dört yumurtası. Bu tavuğun da İki yumurtası var arkadaşlar. Vallahi ben de şaşırdım. Tavuk buraya geliyordu arkadaşlar. Buraya gelmişti. Buraya yumurtlamıştı arkadaşlar. Bir bakalım ya yine. Var mı başka? Yok herhalde. Heh, böyle rahatsız etmeyelim tavuğu yine. Yine gelsin yumurtlasın arkadaşlar buraya. İşte böyle arkadaşlar son durum. Evet. Evet, bu kızımız 3 tane yumurta yapmış. Bizden saklı. Vallahi oraya bir basa da bilirdi yani. Evet, kızımız böyle. Durun, ekranı biraz daha karartayım. Yüzü biraz beyaz arkadaşlar. Arkadaşlar, YouTube ailemiz yavaş yavaş büyüyor. Hatta mükemmel büyüyor arkadaşlar. Benim YouTube kanalım da vardı arkadaşlar eski de. İşte olmadı ya. Ya ama şu an <coughs> bayağı benim takipçim var arkadaşlar. Siz benim ailemsiniz. Bir kardeşim gibisiniz yani. Kardeşimden farkınız yok arkadaşlar. Hepiniz benim kardeşimsiniz. Abimsiniz. Evet. Buraya 4 tane ip arkadaşlar. Ya biraz dağınık arkadaşlar. Kusura bakmayın. Buraya kapı yaptım arkadaşlar. Şöyle. Civcivlerimizi görün arkadaşlar. Civcivlerimiz böyle. Ama kaçmayın, kaçmayın. Durun arkadaşlar, geniş geniş açalım. Geniş açıyı ben niye alamıyorum arkadaşlar ya? Şöyle arkadaşlar hayvanlarımız. Ay, ditleme. Ditleme. Arkadaşlar bu minik, yani burada iki tane horoz var arkadaşlar. Mesela şurada arkadaşlar bir bu horoz arkadaşlar, bir de bu horoz. Bunun bir bu horoz değil arkadaşlar. Şu horoz, bir de şu arkadaki horoz. Bunlara isim bekliyorum arkadaşlar. İsim. İsmi olsa aslında güzel olur arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bana yardımcı olun arkadaşlar. Siyah tavuğa ne diyelim? Bir de bu horozumuza, kırmızı horozumuza ne diyelim? Sarı tavuğumuza ne diyelim arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bu kümesimizi yaptık arkadaşlar işte. Hayvanlar basarsa arkadaşlar yumurtamızı çoğaltacağız. Hayvanlarımızı buraya bastıracağız arkadaşlar. Bunun çatısını kapatmıyorum. Dibine döktüm toprak kurusun diye arkadaşlar. Dibine döktüm toprak kurusun diye. Evet arkadaşlar, biraz daha bunları göreyim. Bir tane arkadaşımız yazmış ki burada kışı geçirebilir mi hayvan demiş. Arkadaşlar bunun her tarafı sonuçta kapalı arkadaşlar. Yağmur görmez, su görmez. Zaten ben bunları salıyorum arkadaşlar burada. Sonsuza kadar burada durmuyor tabii ki de. Her gün bunları ben salıyorum. Onun için. Her gün saldığım için sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Evet, videomuzu burada kapatalım arkadaşlar. Bana YouTube kanalıma destek veren herkese teşekkür ediyorum. Bütün abonelerime görüşmek üzere. Seviyorsunuz arkadaşlar.